Alper Saldıran on altı Eylül bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İstanbul'da doğdu. Sahneye ilk kez beş yaşında anaokulunda oynadığı piyeslerle çıktı. İlkokul boyunca hem tiyatroya hem dansa aralıksız devam etti. Marmara Üniversitesi'nde turizm okudu. Ancak okulunun ikinci yılı biterken meslek olarak oyunculuğu seçti. Üniversite döneminde Turgut Özakman'ın Fehim Paşa Konağı adlı oyununda Yusuf karakterini canlandırdı. Bu rolüyle üniversiteler arası tiyatro yarışmasında en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı. Ardından Bir Dilim Aşk'taki Burak rolüyle ilk televizyon dizisinde yer aldı. Marmara Üniversitesi'nden ayrıldıktan sonra iki bin beş yılında Yeditepe Üniversitesi tiyatro bölümünde burslu olarak başladı. Okulunu başarıyla bitirdi. iki bin yedi yılında Kara İnci dizisinde Seçkin karakterine hayat verdi. iki bin sekiz yılında Derman dizisinde Tuna karakterini canlandırdı. Fakat oyuncu asıl şöhreti Melekler Korusun dizisiyle yakaladı. Dizide Barış karakterine hayat veren oyuncu Özge Özpirinçci ile partner oldu. iki bin on yılında Yerden Yüksek dizisinde Feyyaz karakteriyle kamera karşısına geçti. iki bin on bir yılında Anadolu Kartalları filmiyle sinemayı deneyimledi. Filmde Fatih Karakuş karakterine hayat veren oyuncu bu projede de tekrar Özge Özpirinçci ile bir araya geldi. Aynı yıl Sağ Salim filminde de Recai karakterini canlandırdı. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında Beni Böyle Sev dizisinde Zeynep Çamcı ile başrolü paylaştı. Çamcı ve Saldıran'ın uyumu seyirciden tam puan aldı. iki bin on beş yılında Kalbim Ege'de Kaldı'yla televizyon macerasına devam etti. Dizide Saldıran'a güzel oyuncu Oya Unustası eşlik etti. iki bin on altı yılında Seni Seven Ölsün filmiyle yeniden sinemaya döndü. Filmde Bulut karakterine hayat verdi. iki bin on yedi yılında Aşk ve Gurur dizisinde Murat karakteriyle kamera karşısına geçti. Dizide oyuncuya Mert Fırat ve Damla Sönmez gibi isimler eşlik etti. Yakışıklı oyuncu iki bin on yedi yılında Badem Şekeri filminde Mehmet Şeker rolüyle yer aldı. Filmin bütün serilerinde yer alan oyuncunun partneri güzel oyuncu Burcu Özberk oldu.
iki bin on sekiz yılında Anamız Var filmiyle sinema macerasını sürdürdü. Saldıran filmin ikinci serisinde de yer aldı. iki bin on dokuz yılında Bir Aile Hikayesi'nde Erdem karakterini canlandırdı. Aynı yıl Geçmiş Olsun filminde ezber bozan bir krala hayat verdi. iki bin yirmi yılında Jet Sosyete'ye Tuncay karakteriyle konuk oldu. Alper Saldıran, Masumlar Apartmanı dizisiyle yeniden tüm dikkatleri üzerine çekti. Dizide Uygar karakterine hayat veren oyuncuya Farah Zeynep Abdullah, Birkan Sokullu, Ezgi Mola ve Merve Dizdar gibi isimler eşlik ediyor. Özel hayatıyla gündeme gelmekten kaçınan oyuncu, meslektaşı Pınar Tuncegil ile iki bin on üç yılında evlenmiş, çift iki bin on dokuz yılında ani bir kararla boşanmıştı. Eşini ilk gördüğü an aşık olduğunu söyleyen Alper Saldıran bir röportajında, "Aşkta saygı yoksa sevgi de olmuyor" diyerek ilişkide olmazsa olmazını açıklamıştı. Oyuncu kameralar ardındaki kendisini şu sözlerle anlatıyor. Sakin bir insanımdır. Fare fobim var. Nefret ederim. Görünce ortalığı birbirine katarım. Bir de kadife koltuklar olur ya, onlara dokunamam. Set dışında film izlerim, kitap okurum. Giyimde rahatlığa öncelik veririm. Yakışıklı oyuncunun ayrıca Beyaz Oda'dan Hikayeler ve Siyah Oda'dan Hikayeler isimli kitapları da bulunuyor. Oyuncunun Instagram'da yüz kırk bini aşkın takipçisi mevcut.